Burdur'da görülmesi gereken beş güzel yer. Burdur Güneybatı Anadolu'da Göller Bölgesindedir. Doğu ve güneyinde Antalya, batısında Denizli, güneybatısında Muğla, kuzeyinde Afyon, kuzeydoğusunda ise Isparta ile çevrilmiştir. İşte Burdur'da gezilecek beş güzel yer. Gölhisar. Gölhisar, Konya vilayetinin Burdur'a bağlı Tefenni ilçesinde ve vilayetin batı sınırında Küçük Göl'ün doğu sahilinde nahiye merkezli küçük bir kasabada olup, nahiye on beş köyden oluşmaktadır. Nahiyeye ismini kazandıran gölde avcılık yapılır. Kibyra Antik Kenti. Burdur'un Gölhisar ilçesinde bulunan ve Gladyatörler Şehri olarak bilinen Kibyra Antik Kenti, devasa anıtsal yapılarla dikkat çekiyor. Ardıç ve sedir ormanları ile kaplı olan üç yüz elli metre yüksekliğinde kurulmuş, Gölhisar Ovası'nın batı yamacına hakim iki bin üç yüz yıllık Kibyra Antik Kenti iki bin altı yılında başlatılan arkeolojik kazılarla tarihe ışık tutuyor. Taşoda Konağı. Taşoda Konağı Burdur ilinde on yedinci yüzyıldan kalma ve görkemli yapılardan birisidir. on yedinci yüzyılda inşa edilen yapı, iki katlı ahşap bir Osmanlı mimarisidir. Harika bir bahçesi bulunur. Bahçeye çeşme ve kuyular bulunur. Evin içi eski Burdur evlerine göre dizayn edilmiştir. İnsuyu Mağarası. Burdur kent merkezine on kilometre uzaklıkta bulunan Mandıra Köyü sınırlarında bulunur. Mağara yarı aktif bölgede bulunması, mağara içinde birçok sarkıt ve diklik oluşmasına sebep olmuştur. Salda Gölü. Yeşilova ilçe merkezine dört kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Burdur il merkezinde ise altmış kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. kırk dört kilometre büyüklüğe sahip Salda Gölü, yüz seksen metre derinliğe sahiptir. Salda Gölü ülkemizin en derin göllerindendir.